Bazı ülkelerin kültür ve gelenekleri, alışılagelmiş algılarımıza uyması zor olan tam bir kontrole dayalı olabilir. İnsanlar göç ettikten sonra bile yeni, daha özgür koşullara uyum sağlayamıyor. Ve böyle bir muhafazakarlığın sonu, son derece içler acısı olabiliyor. Aziz Yazdan Panah, yirmi dokuz Mayıs elli beşte İran'da doğdu. Gençlik yıllarında bile oldukça katı ve sert bir adam olarak ün kazandı. Ancak ona yakın olan herkes adamın diğer tarafını biliyordu. Katı baba, Aziz'e aileye karşı saygılı bir tutum, genç adamın takip etmeye çalıştığı bir görev ve sorumluluk duygusu aşıladı. Aziz her zaman akrabalarına yakındı ve kendi ailesine sahip olmayı hayal ediyordu. İran'da, gençlik yıllarında aşkıyla tanıştı. Kızın adı Fatima Rahmati'ydi. elli altıncı yılın dört Şubat'ında doğmuştu. Gençler bir süre görüştükten sonra evlendiler. Bu yeniden birleşme, her ikisi için de yeni bir yaşam aşaması oldu. Çift her şeyi kökten değiştirmeye ve hayata temiz bir sayfa açarak başlamaya karar verdi. Bunun için Amerika Birleşik Devletleri'ni seçtiler. Grapevine, Teksas adında küçük ve şirin bir kasabaya taşınmayı ve yerleşmeyi başardılar. Daha sonra Fatima'nın kız kardeşi Fatima ve kocası da Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Hikayenin kahramanları, burada iki çocuk yetiştirmiş bir aile olarak yaşamaya devam ettiler. Söz konusu olaylar sırasında Aziz ve Fatima'nın kızları Nona on dokuz, oğulları Ali ise on dört yaşındaydı. Taşınmanın hemen ardından Fatima ev hanımı oldu. Tüm boş zamanını çocuklarını yetiştirmeye ve evle ilgilenmeye ayırdı. Bu, geldikleri yerdeki İranlı aileler için klasik bir yaşam biçimiydi. Aziz para kazanan biriydi. Emlakçılık kariyerine odaklanmıştı ve evde gelir getiren tek kişiydi. Başlangıçta para oldukça yeterliydi. Ancak aileye eklenen kişi olan koşulları biraz değiştirdi ve hane halkı para biriktirmek zorunda kaldı. Dışarıdan bakıldığında erkeğin katı ve otoriter olduğu pek belli olmuyordu. Ancak çift daha yakından tanındığında bu durum açıkça ortaya çıkıyordu. Tüm bunlar doğup büyüdükleri ülkenin kültürünün bir iziydi. Çift, Amerikan rüyası için çabalayan tipik bir aileye benziyordu. Fatima, elbette kadınların İran'da alışılagelenden çok daha özgür olduğu bir ülkede olduklarını görüyordu. O da daha fazla özgürlük ve her şeyi deneyimlemek istiyordu. Ama kocası buna şiddetle karşı çıkıyordu. Eşi geleneksel sistemi desteklemeye devam etti. İdeal bir aile görüntüsünün ardında zorluklar ve sorunlar birikiyordu. Çok geçmeden işler Aziz'in lehine dönmedi. Çift büyük bir aile evi satın aldı. Çocuklar büyüyordu. Bu yüzden daha fazla paraya ihtiyaç vardı. Buna ek olarak, adamın iştahı da mütevazı ihtiyaçlardan çok uzaktı. Kariyer ilerlemesi yoktu. Arzuladığı gelir düzeyine ulaşması mümkün değildi. Fatma elinden geldiğince kocasına destek oldu.
Ancak kocasının tatminsizliği giderek daha belirgin hale geldi. doksan altıncı yılda Aziz'in vergi ödememekten yargılandığı olaylar aile için ciddi bir darbe oldu. Kendisine otuz bin dolar ceza ödemesi emredildi. Buna ek olarak, adam şimdi üç yıl boyunca gözetim altındaydı. Bu da ailenin zaten mütevazı olan gelirini kısıtladı. Ailenin kötü bir dönemden geçtiği gerçeği bir yana, tüm bunlar işleri daha da kötüleştirdi. Evi kaybetme tehlikesi vardı. Eşi bütçe yönetiminde yer almak istedi ve farklı çözümler önerdi. Örneğin, evin bakımı ve ipotek ödemeleri için daha az harcama yapmak üzere daha basit bir yere taşınmak gibi. Ancak Aziz onu önemli konuların dışında tuttu. Bilerek tam tersini yapıyor gibi görünüyordu. Adam karısının ev hanımı olması gerektiği konusunda ısrar edip duruyordu. Sadece çocuklar ve ev onun sorumluluğunda olabilirdi. Yakında tüm sorunlarla kendisinin başa çıkacağına ve her şeyi yeni bir düzeye getirebileceğine inanıyordu. Fatima, mali konular da dahil olmak üzere ailesinin yaşamında daha fazla yer almaya çalıştı ve her türlü yardımı teklif etti. Kocalarıyla eşit düzeyde kazanan Amerikalı kadınların olağan yaşam tarzına atıfta bulundu. Ve burada bu tür varsayımlar bile hakaret olarak kabul ediliyordu. Bu pozisyonda birkaç yıl geçti. doksan dokuzuncu yıla gelindiğinde mali refah bir başka minimum seviyeye ulaştı. Daha sonra çift birlikte iflas ettiklerini ilan etmeye karar verdi ve bir dava açtı. Ancak dava kısa sürede düştüğü için durumu fazla etkilemedi. Çocuklar bu dönemde büyümüştü ve ihtiyaçları daha da artmıştı. Sürekli yeni kıyafetler ve ders çalışmak için bir şeyler almaları gerekiyordu. Göçmenler son derece mütevazı yaşamalarına rağmen, Aziz sevinç yerine onları aile bütçesini aşırı harcamakla suçlamaya başladı. Adamın mali refaha ulaşma çabaları yine başarısız oldu. Durum iki bin yedi yılında Aziz'in işini kaybetmesiyle bir kez daha kötüleşti. Bu, tüm aileyi tek gelir kaynaklarından mahrum bıraktı. Her şeye rağmen adam Fatıma'nın çalışmaması konusunda ısrar etmeye devam etti. Ancak Fatıma artık boş boş oturamazdı. Kadın kurslara katılmış ve kozmetoloji alanında lisans almıştı. Bu yüzden bir güzellik salonunda işe girmek, hatta belki de özel bir muayenehane açmak istiyordu. Bu sayede bütçeye önemli bir katkıda bulunabilecekti. Aziz, daha önce olduğu gibi muhafazakar görüşlere bağlı kalarak tartışmaları görmezden geldi. Adam, bir kadının bir erkekle eşit konumda olabileceği Amerikan yaşam biçimine asla uyum sağlayamadı.
Bu yüzden kurallarından sapma olasılığını bile düşünmedi. Sonunda, kocası işini kaybettiğinde ve yeni bir iş bulamadığında, Fatima meseleyi kendi ellerine almaya karar verdi. Kocasının önünde itaatsizlik etmek onun için çok alışılmadık bir şeydi. Ama ailesini yıkımdan kurtarmak için başka bir seçenek göremiyordu. Kadın sonunda kocasında hayal kırıklığına uğradı ve onun Amerika Birleşik Devletleri formatına uyma şansının olmadığını fark etti. Yasaklara aldırmayan Fatima bir iş buldu. Güzellik sektöründe çalışan iki salonda iş bulmayı başardı. İlk başta bu, durumu biraz dengelemeye yardımcı oldu. Ancak Aziz duygusal olarak daha da kötüye gitti ve acele bir karar verdi. Sadece işini kaybetmekle ve ailesini ayakta tutmakta başarısız olmakla kalmadı. Kıskançlığa kapıldı ve herkese bir ders vermeye karar verdi. Eşi daha da başarılıydı. Bunu fark eden koca, eğer kadın erkek olmayı denemeye karar verirse hiç çalışmayacağını ilan etti. Aile dostlarına defalarca yaptığı itirafa göre, tüm bunlar özgüvenine büyük darbe vurdu. Şimdi ailedeki roller tam olarak tersine döndü. Fatima, eşinin kızgınlığının yakında geçeceğini ve ailenin refahını sağlamak için birlikte çalışacaklarını umarak hevesle çalışmaya başladı. Ancak adam aktif olarak gelir kaynakları aramak yerine sevdiklerinin ihtiyaçlarını görmezden geldi. Herhangi bir inisiyatif göstermeyi bıraktı ve iş bile aramadı. Fatima pes etmedi. Karısının davranışları onun egosunu büyük ölçüde zedeledi. Hikayenin kahramanının arkadaşına göre, evlilikteki gerilim önemli ölçüde arttı. Fatima'nın çalıştığı güzellik salonunun sahibi olan kadın, onun sıkı çalışmasını ve ailenin annesinin mücadele ettiği sorunları gördü. Şu anda bile, kocasıyla olan gergin ilişkisine rağmen, evliliğin kurtarılabileceğine ve maddi zorlukların üstesinden gelebileceklerine dair umudunu sürdürmektedir. Fatma sık sık Aziz'in bir iş bulacağı ve kendisine kızmayı bırakacağı hayallerinden bahsediyordu. Ancak arkadaşları ve komşuları ailenin yaşadığı evdeki atmosferin giderek gerginleştiğini fark ettiler. Aziz'in dersi işe yaramadı. Şaşırtıcı bir şekilde, karısı mali yükü üstlenebildi. Onların ve diğer iki çocuğunun geçimini sağladı. Onun için zordu ama o da gayet iyi idare ediyordu. Karısı için mutlu olmak yerine, oldukça şiddetli biçimlerde ortaya çıkan kızgınlık ve öfke besliyordu. Artık çocuklar büyümüş, ihtiyaçları bir kez daha artmıştı ve kızının eğitimi için paraya ihtiyacı vardı. Dört kişilik ailenin tüm borçlarını ve faturalarını karşılayamayan kadın, Ağustos iki bin on birde iflas başvurusunda bulundu. Bunu, içinde yaşadıkları aile evini kaybetmemek için tek yol olarak görüyordu. Aziz alay etmeye devam etti.
Bir iş aramak ve aile şirketine katılarak ikisinin bütçesine katkıda bulunmak ve tüm borçlarını temizlemek yerine içine kapandı. Gururuna yenik düştü ve hiçbir konuda yardım etmeyi reddetti. Adam karısına bir ders vermeyi o kadar çok istiyordu ki, bunun nasıl sonuçlanacağının farkında bile değildi. Çocuklar bile Aziz'e kızmaya başlamıştı. Nona ve Ali neler olup bittiğini görecek ve fark edecek yaştaydı. Ancak Aziz'in sıkı kontrolü azalmamıştı. Bu yüzden fazla özgürlükleri yoktu. Aile evindeki çatışmalar düzenli bir olay haline geldi. Daha önce başarısızlıklar için herkesi suçlayan Aziz tarafından kışkırtılıyorlardı. Şimdi ise diğerleri ona saldırıyordu. yirmi dört yıllık evlilikten sonra Fatima eşini cesaretlendirmeyi bıraktı. Sonunda kocasının aile sorunlarının çözümüne katılmayacağını, aksine sorunları daha da ağırlaştırmaya devam edeceğini anladı. Nisan iki bin on birde Fatima Aziz'den ayrılmaya karar verdi ve çocuklarla birlikte geniş aile evini terk etti. Sokağa düşmemek için daha mütevazı bir konut seçeneği seçmek zorunda kaldı. iki yüz seksen metrelik iki katlı bir ev yerine üç odalı bir daireye taşındılar. Bu, oğulları ve kızları için asgari olanaklara izin veriyordu. Ancak gösteriş yoktu. Önemli olan konfor ve metrekare değil, boyunlarına oturan ve çalışmayan ve sadece tüm aile üyeleri arasındaki gerilimi artıran kocadan kurtulma arzusuydu. Böylece eski ikamet yerlerinden yaklaşık üç kilometre uzağa yerleştiler. Kadın evi ipotek ettirmiş ve evin masraflarını tek başına ödemeye devam edecekmiş. İlginçtir ki, bu durumda bile çok fazla gürültü yapmak istemedi ve gereksiz çatışmalara girmeden sessizce taşındı. Her şey çok sessiz ve sakin bir şekilde gerçekleştiği için, komşular bile ne olduğunu hemen anlamadı. Aziz'in ailesinin evinde tartışmaların aniden durması ve ortalığın sessizleşmesi onları daha çok etkiledi. Zaten bundan sonra bazı insanlar çiftin ayrıldığını fark etti. Adam başka insanlarla da iletişim kuruyordu. Dolayısıyla bu durum sadece en yakın komşular tarafından biliniyordu. Mahallenin geri kalanı ailede bir çatlak olduğundan şüphelenmedi. Aziz'in gururu da buna kısmen katkıda bulundu. Muhtemelen anlaşmazlık çözüldüğünde yeniden bir araya gelmeyi planlıyordu. Bu durumda birkaç ay geçti. Fatma çalışmaya devam etti ve kocasından ayrıldığında büyük ölçüde rahatlamıştı. Aile içindeki atmosfer çok daha rahat ve sıcak hale geldi. Para sıkışık olsa da, mali yük Aziz'le yaşarken olduğundan çok daha hafifti. Fatma ailesi ve arkadaşlarıyla çok fazla iletişim kuruyordu. Sözlerinden, eşiyle yeniden bir araya gelmesinin söz konusu olmadığı anlaşılıyordu. Dışarıdan bakıldığında adamın durumu iyileşmiş gibi görünüyordu. Ama bu sadece bir görünüştü. Mart ayında bir cuma günü çift tekrar birlikte görüldü. Bu olay ayrılıktan birkaç ay sonra gerçekleşmişti.
O gün Aziz ve Fatima ortak bir garaj satışına katıldılar. Ancak eskisi gibi samimi ve mutlu görünmüyorlardı. Birçok kişi gerginliğini fark etti ama o çatışmadan kaçındı. Adam ne kadar iyi olduğunu göstermeye çalışıyor. Hatta çocuklarının spor etkinliklerine bile katılıyordu. Ancak karısı, bunun sadece bir gösteri olduğunu gayet iyi anlıyordu. Kadın çoktan boşanma davası açmıştı ve tüm bunların sona ermesini bekliyordu. Herkes bu ayrılığın çift için iyi olduğunu düşünüyordu. Fatima çok çalışmaya devam etti. Kızı da kazanca katıldı. Babasının baskısı olmadan Nona annesinin izinden gidebildi ve her zaman hayal ettikleri gibi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hayatlarını kolaylaştırdı. Aile çok daha iyi durumda olmaya başladı. Liseden diploma aldı ve ardından üniversiteye gitti. İyileşen atmosferin ortasında, tüm bu zorlukları çözmeye yardımcı olmanın ötesinde düşünebildi. Artık iddialı planlar vardı. Kız hukuk okumak için Kaliforniya Üniversitesi'ne gitmek istiyordu. Avukat olabilir ve özel bir muayenehane açabilirse, bu daha iyi bir hayatın başlangıcı olabilirdi. Ancak herkes gelecek konusunda bu kadar hevesli değildi. Yakın arkadaşları Nona'nın aslında zor bir dönemden geçtiğini biliyordu. İlerleme ve dirençli görünme görüntüsünün ardında derin bir kriz yatıyordu. Ağustos iki bin on birde en yakın arkadaşlarına bazı ciddi zorluklarla mücadele ettiğini ve bu zorlukların daha da kötüleştiğini itiraf etti. Ancak hiç kimse ondan ayrıntı almayı başaramadı. Aziz için durum daha da karmaşık hale gelmeye devam etti. Adam ilişkiye devam etmeye hazır olduğunu göstermek için mümkün olan her yolu denedi. Ancak çocuklar ve karısı umursamadı. Ayrı yaşadığı süre boyunca karısı sadece doğru yönde ilerlediğini doğruladı. Tek başına çok daha kolay ve rahat olacaktı. Bütün bunlar adamı kızdırdı. Hala ilişki kurmaya çalışıyordu ama ruhunun derinliklerinde bunun imkansız olduğunu uzun zaman önce fark etmişti. Çaresizlik duygusu onu çok öfkelendiriyordu. Başarılarını anlatan Fatima ile her buluşması daha da öfkelenmesine neden oluyordu. Her şey birikiyordu ve er ya da geç ortaya çıkması kaçınılmazdı. Kargaşa, ayrılıklar ve çatışmalarla geçen bir yılın ardından yirmi beş Aralık iki bin on birde Fatima evinde tüm aile üyelerini bir araya getirecek ve hayatın yeni bir aşamasının başlangıcına işaret edecek bir Noel partisi düzenlemeye karar verdi. Aziz hariç, kadını ve çocukları iyi tanıyan herkes etkinliğe davet edildi. Kimse onun gelmesini ve her zaman yaptığı gibi herkesin keyfini kaçırmasını istemiyordu. Kadın çocuklarıyla bir araya gelmek istiyordu ve kız kardeşi elli sekiz yaşındaki Zehre'yi, kocası elli dokuz yaşındaki Muhammed'i ve kızları yirmi iki yaşındaki Sahra'yı davet etmişti. Ne yazık ki Aziz Noel için bir parti planlandığını öğrendi.
Davet edilmediği için çok öfkeliydi. Ailesine verdiği zararın tüm acısına rağmen, adam kötü niyetler beslese de etkinliğe katılmaya hakkı olduğunu düşünüyordu. Kutlamanın hemen başında, saat on bir sıfır sıfır sularında Fatima'nın evinin kapısı çalındı. Kapıyı açtığında eşikte Noel Baba kılığına girmiş bir adam duruyordu. Hikayenin kahramanı, onun Aziz olduğunu hemen anladı. Belli ki bu adamı kimse davet etmemişti. Ailenin tatilini mahvedebilirdi. Ki kadın bunu hiç istemiyordu. Eski eş çok dostça davrandı. Çocuklar için bir sürpriz yapmak istediğine ikna etmeye çalıştı. Kısa bir diyalogdan sonra Fatma, onu içeri almayı kabul etti. Aziz'in varlığıyla ortam bir anda tatsızlaştı. Herkes, Sahra bile gerginliğini hissetti. Kimse bu adamı burada görmek istemiyordu. Herkesi tebrik ettikten sonra bir an önce gitmesini umuyorlardı. Fatıma'nın yeğeni arkadaşlarıyla mesajlaşıyordu. Saat on bir sularında Aziz amcanın davet edilmediği bir partiye Noel Baba kıyafeti giyerek geldiğini ve her şeyi berbat ettiğini yazdı. Kız alaycı bir şekilde Aziz'in şimdi yılın babası unvanını kazanmak istediğini belirtti. İğneleyici sözler metin boyunca titreşti. Adamın teyzesini ve çocuklarını ne kadar mahvettiğini çok iyi biliyordu. Saat on bir on beşte Sahra bir mesaj daha yazdı. Onun sözlerine bakılırsa, adam yeni bir çatışmayı kışkırtmaya başlamıştı bile. Sonra kız sonsuza dek sessizliğe gömüldü. Saat on bir otuz dörtte dokuz yüz on bire bir çağrı geldi. Operatör telefondaki fısıltıyı zar zor duyabiliyordu. Hattın diğer ucundaki kişi kurtarılmak için yalvarıyordu. Birkaç kısa cümleden sonra çağrı sonlandırıldı. Hiçbir bilgi verilmedi ama kötü bir şey olduğu açıktı. Operatör çağrının geldiği yeri hemen tespit edebildi. Doğrulama için adrese bir polis devriyesi gönderildi. Kolluk kuvvetleri üç dakika içinde olay yerindeydi. Ancak kapı çalındığında yanıt alınamadı. Merkeze yapılan çağrının rahatsız edici koşulları göz önüne alındığında, kapının kırılmasına karar verildi. Devriye görevlileri içeride, dehşet verici bir tabloyla karşılaştı. Şenlikli bir masa, ikramlar ve içeceklerin yanı sıra açılmamış hediyeler ve yedi insan cesedi vardı. Hiçbiri hayatta kalamamıştı. Bunların arasında elli beş yaşındaki Fatima, elli altı yaşındaki Aziz, çocukları on dokuz yaşındaki Nona ve on dört yaşındaki Ali de vardı. Fatıma'nın kız kardeşi elli sekiz yaşındaki Zehre, kocası elli dokuz yaşındaki Muhammed ve kızı yirmi iki yaşındaki Sahra. Birisi tüm aileyi ve buraya gelen misafirleri vurdu. Kolluk kuvvetleri geldiğinde evde bir televizyon çalışıyordu. Hatta kurbanlardan birinin üzerinde hala pijamaları vardı. Çocuklar ve gençler başlarından vurulmuş.
En çok kurşun yarası Mahammad'a isabet etmiş. Başından vurulmasının yanı sıra göğsünden ve karnından da vurulmuş. Muhtemelen katliam mahallinden kaçmaya çalışıyordu. Fatima ve Aziz'in kafalarında kurşun yaraları vardı. Aziz'in yanında bir tabanca yatıyordu. Polis olay yerini incelerken aynı anda iki ateşli silah buldu. Bu sadece davayı karıştırmaya yaradı. İki fail olabileceği ya da birinin diğerine ateş ettiği düşünüldü. dokuz milimetrelik bir tabanca ve kırk milimetre kalibrelik bir tabanca vardı. Kurbanların otopsilerinin ardından, Mahammad hariç hepsinin aynı dokuz milimetrelik silahla vurulduğu anlaşıldı. Mahammad'ın kendisi de katliam mahallinde elinde dokuz milimetrelik bir ateşli silahla bulundu. Diğeri ise Noel Baba kıyafeti giyen Aziz'in elinde bulundu. Bu kişinin saldırgan mı olduğu yoksa katile ateş ederek karşılık mı vermeye çalıştığı henüz netlik kazanmadı. Aziz ve Mahammad şüpheli olarak değerlendirildi. Olayı anlamlandırmak için dedektifler kullanılan ateşli silahların izini sürmeye başladı. Ayrıca her şey toplandı ve balistik test için gönderildi. Kamuoyu yedi kişinin öldürülmesiyle şoke oldu ve polisten hızlı cevaplar talep etti. Ancak dedektifler başlangıçta saldırganın katliamda öldüğünden ve artık başkaları için bir tehlike oluşturmadığından emindi. Trajedinin hemen ertesi günü, yirmi altı Aralık iki bin on bir'de davada ilk gelişme kaydedildi. dokuz milimetrelik tabancanın doksan altı yılında satın alındığı ve Aziz adına kayıtlı olduğu ortaya çıktı. Balistik testler, bu silahın cinayet mahallinde beş kurbanı öldürmek için kullanılan silah olduğunu doğruladı. Aziz'in ellerinde barut kalıntısı bulundu. Bunlar oldukça geniş izlerdi. Adamın çok fazla ateş ettiği açıktı. Mahammad'ın ellerinde de barut kalıntısı bulundu ama çok azdı. Bu da adamın silahı çok aktif bir şekilde kullanmadığını doğruluyordu. Uzmanlara göre Mahammad tek el ateş etmiş olabilirdi ama yüzünden, karnından ve göğsünden vurulduktan sonra kendini nasıl başından vurmuş olabilirdi? Bunu ancak sahnelenmiş bir saldırı açıklayabilirdi. Katili arama çalışmaları devam etti. Ancak çalışmalar uzadıkça dedektifler onun katliam mahallini terk etmediğine daha fazla ikna oldular. Bu karmaşık hikayenin temeline inmek için saat on bir otuz dörtte acil servislere yapılan aramayı yeniden analiz etmeye karar verdiler. Kaydın analizi iki farklı ses olduğunu gösterdi. Arka planda birisi ateş ediyorum cümlesini söylüyordu. Bağlantı hemen sonraki saniye kesildi. Analizler sesin yetişkin bir erkeğe ait olduğunu doğruladı. Bu kişi Mahammad ya da Aziz olabilirdi ama toplanan tüm kanıtlar Aziz'i işaret ediyordu.
Komşuların yanı sıra, bölgedeki kamera kayıtları da araştırmaya dahil edildi. Noel Baba eve geldikten sonra kimse dışarı çıkmadı. Aziz bunu yaparak izini kaybettirmek istedi. Adam sevdiklerini vurduktan sonra suçu Muhammad'ın üzerine atmaya karar verdi. O zaten ölmüşken, suçlu eline dokuz milimetrelik bir tabanca verdi. Silah önceden iyice temizlenmişti. Üzerindeki tüm parmak izleri silinmişti. Muhammad'ın ayak izleri bile yoktu ki bu imkansızdı. kırk kalibrelik tabancayla iki el ateş edildi. İkisi de Aziz tarafından Muhammad'a ve kendi kafasına sıkılmıştı. Aile üyeleri arasındaki husumet ve Aziz'e bu aile toplantısında istenmediğinin söylenmiş olması, bardağı taşıran son damla olmuş olabilir. Öte yandan, eve kasten yanında bir silahla gelmişti. Bu nedenle saldırıya önceden hazırlanmış ve her şeyi dikkatlice düşünmüş gibi görünüyordu. Bu spontane bir saldırganlık eylemi değil, tüm ailesine yönelik planlı bir birinci derece cinayetti. Aziz kendisine sağlam bir mazeret sağlamak için büyük çaba sarf etmişti. Tüm bunlar soruşturmanın kafasını karıştırdı. Ancak, her nedense, adam fikrini değiştirdi ve sevdiklerinin ardından gönüllü olarak hayatını terk etmeye karar verdi. Muhtemelen işlediği suçun büyüklüğünü fark ettikten sonra, bununla yaşayamayacağına karar verdi. Bu kanlı trajedide toplam yedi kişi hayatını kaybetti. Olayın boyutu sadece Aziz'in ailesini tanıyanları değil, tüm yerel halkı şaşkına çevirdi. Birçok insan dedektiflerin vardığı sonuçların zorlama olduğunu düşündü. Ancak kapsamlı bir adli tıp incelemesi her şeyi doğruladı. Noel Baba öldürmeye gelmişti. Ama neden? Cep telefonu verilerini inceleyen dedektifler, Sahra'nın arkadaşlarına gönderdiği mesajlarla ilgilenmeye başladılar. Sadece yirmi dakika içinde yedi kişi öldürülmüştü. Aziz'i saldırıyı gerçekleştirmeye tam olarak neyin teşvik ettiği belirsizliğini koruyordu. Soruşturma sırasında, adamın karısına ve ailesine duyduğu bariz öfkeden ruh haline kadar çeşitli spekülasyonlar yapıldı. Psikiyatri alanından pek çok uzman konuyla ilgili görüş bildirdi. Aziz, hayatının kontrolünü tamamen kaybetmesi nedeniyle derin bir depresyona girmiş bir adam gibi görünüyordu. Katliamdan birkaç ay önce karısı boşanma davası açmıştı. Adamın evi içler acısı bir durumdaydı. Haciz işlemini kaybetmişti ve suçun işlenmesinden hemen öncesine kadar anlamlı bir iş bulamamıştı. Kolluk kuvvetleri her şeyi anlamlandırmaya çalışırken, on dokuz yaşındaki Nona'ya ne tür bir sorunun musallat olduğunu bulmayı başardılar. Kız, Lacey Reed adında bir arkadaşı ve sınıf arkadaşıyla çıkmaya başlamıştı. Babası bunu onaylamıyordu. Kendi ülkesinin geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir muhafazakârdı.
Bu aynı zamanda kızı da dahil olmak üzere ailedeki herkesin hayatı üzerinde tam bir kontrol anlamına geliyordu. Bunu kızının duygusal sağlığına zarar verecek şekilde bile yapıyordu. Arkadaşları Nona'nın okula sürekli gözyaşları içinde geldiğini, babasının sevdiği şeyleri giymesine izin vermediğinden şikayet ettiğini ve düzenli olarak cep telefonunu alıp kontrol ettiğini söyledi. Babası yazışmaları bile okuyor ve dikkatsiz, her mesaja karşı sert davranıyordu. Dini ve etnik görüşlerine göre belli bir yaşa kadar evden çıkmasına izin verilmiyordu. Nona nihayet bu izni aldığında bile, Aziz onun herhangi biriyle, özellikle de erkeklerle sosyalleşmesini kesinlikle yasakladı. Kızının itaatsizliği katil babanın durumunu daha da kötüleştirdi. Aile hala eski evde hep birlikte yaşarken, adam evin her tarafına ve içine C C T V kameraları yerleştirdi. Bu sayede herkes kontrol altında tutulabiliyor, hareketleri izlenebiliyordu. Nona büyüdü. Adam onu kıskançlıkla koruyor. Hatta kızının gizlice erkek arkadaşına kaçmaması için odasının penceresini bile kapatıyordu. Tüm bunlar gelişmekte olan bir saplantıyı andırıyordu. Aziz, uzun zamandır kaybettiği kontrolü çılgınca sürdürmeye çalışıyordu. İtaatsizlik aşırı bir boyuta ulaştığında, herkes tarafından terk edildi. Çökmüş ailenin reisi, basitçe herkesi öldürmeye karar verdi. İlginç bir şekilde, sahnelemenin gösterdiği gibi başlangıçta kendi canını almak istemedi. Saldırısı muhtemelen sahiplenmenin aşırı bir tezahürüydü ve kendini öldürme kararı spontane gelişti. Aziz'in ilişkilerinin diğer ayrıntıları da ortaya çıktı. Kayınbiraderi Muhammed ile oldukça yakındı. Uzun bir süre sıcak bir ilişkileri oldu. Hatta zaman zaman birlikte seyahat etmişler. Bir keresinde eşlerini aldattılar. Otel odaları kiraladılar ve bütün gece eğlendikleri birkaç eskort çağırdılar. Fatima boşanma davası açtığında Aziz herkesi suçlamaya devam etti ama kendisinin kusurlu olduğu gerçeğini kabullenemedi. Katil, bunun ana nedeninin Muhammed'in sadakatsizliğini anlatmış olması olduğundan emindi. O andan itibaren, erkekler arasındaki ilişkiler kötü bir şekilde bozuldu. Enişte bir hain olarak görülüyordu. Bu da Aziz'in neden ölü adamın eline silah vererek suçu onun üzerine yıkmaya karar verdiğini gayet iyi açıklıyordu. Fatma'yı yakından tanıyanlar, Aziz'le ayrılığı hakkında çok şey duymuşlardı. Kadın kültürel geleneklerine de atıfta bulunuyordu. Sözlerinde bir kez bile kızgınlık duygusu yoktu. Kocasını kendisini aldattığı için suçlamadı. Kurban muhtemelen bunu hiç bilmiyordu. Bunun yerine kocasını Müslümanlık görevini ihlal etmekle suçladı. Bu, bir erkeğin aile kurduğunda üstlendiği sorumlulukla ilgiliydi.
Aziz herkesin geçimini sağlamak, akrabalara yardım etmek ve rahatlık yaratmak yerine, hayatı herkes için zorlaştırmak ve karısı ile çocukları arasındaki duygusal mesafeyi artırmak için mümkün olan her türlü çabayı gösterdi. Hayatlarını ve yaşamlarını tam bir yıkımın eşiğinde bir kabusa dönüştürdü. Aziz, yaptıklarının sorumluluğunu kabul etmek yerine, çevresindeki herkesi suçlamaya çalıştı. Katilin tüm sorunlar için suçladığı tek kişi Muhammed değildi. Zahreh'in karısının, çatışmada öldürülen kız kardeşi de evliliğe müdahale etmekle suçlandı. Herkesi yakından tanıyan ancak o kanlı Noel'de orada bulunmayan aile yakınları, Aziz'in kendilerine defalarca Zehre'nin Fatıma ve çocukları kendisine karşı kışkırttığından yakındığını doğruladı. Anlaşıldığı üzere, merhumun yakın arkadaşları onun kocasından korktuğunu defalarca duymuşlardı. Boşanma davası açmadan aylar önce bunu dile getirmişti. Ve evden taşındıktan sonra durum daha da kötüleşti. Onunla temastan kaçınmaya çalıştı ve onu evden uzak tuttu. Tehlikeli olduğunu düşünerek çocuklarla iletişim kurmasını engelledi. Onu polise ihbar etme önerimi görmezden geldi. Kadın adamın başına bela açmak istemediğinden, onun kendi kendine sakinleşmesini bekledi. Komşular, katilin bir süredir silah taşıdığını duymuşlardı. elli altı yaşındaki Aziz, taşındığı ülkenin geleneklerini ve yasalarını tamamen hiçe sayıyordu. Ateşli silahları, kızını Amerikalı davetsiz misafirlerden korumak için aldığını iddia etti. Dedektifler, Fatima'nın evinden dokuz yüz on biri arayan kişinin kimliğini tespit edebildi. Arayan, Aziz'di. Altı kişiyi öldürdükten sonra, saat on bir otuz dörtte aramış ve iki kez, "Yardım edin." Ve sonra farklı bir sesle şöyle demiş, "İnsanları vuruyorum." Ardından bağlantı kesilmeden önce derin bir iç çekti ve kendini vurdu. Müfettişler bu sözlerle suçu kendisinden nefret eden Muhammed'in üzerine yıkmaya çalıştığına inanıyor. yirmi sekiz Aralık iki bin on bir tarihinde tüm Grapevine halkı ölenleri anmak üzere bir araya geldi. Silahlı saldırı, kent tarihindeki en ölümcül suç olmaya devam ediyor. En çok Fatima ve çocuklarına acındı. Fatima, fedakar bir anne, bir zalimin pençesinden kaçmaya çalışan ama bunu hayatıyla ödeyen fedakar ve cömert bir kadın olarak hatırlanmaktadır.